Selamun, selamun aleyküm arkadaşlar.
Hmm.
Ben Samet ve yanımda Emir var kankam.
Ben Emir.
Gangstar ve Gastar tanıtıcıyım. Bir İlk olaraktan arkadaşlar üç milyon zorla yaptım ve bir çete kurdum. Bu çeteye gelmenizi beklerim. Akrabalarım üç beş kişi şu an çetemizde var. Sizler de gelirseniz daha iyi ve daha hoş olur. Size yardım amaçlı hediyeler yollayabiliyoruz biz tabi. Bize en fazla çetemize yarar sunana acayip derecede iyi ödüller veriyoruzdur. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Atölye boş. Gerek yok. Arkadaşlar ilk çetemize girelim isterseniz tabi, bakın adı Cerrah Team. Üstte de göreceğiniz gibi. Kusura bakmayın biraz kasıyor da ekran. Gördüğünüz gibi Cerrah Team daha yeni bugün açtım. İşte e, bizde fark etmiyor. Türk, Laz, Arap fark etmiyor yani. Biz hepimiz ne de olsa sonuçta hepimiz kardeşiz. Bizde ırkçılık yoktur. Herkesi klanımıza bekleriz.
Yani iki level yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, Emir arkadaşımız da konuştu. Level iki olsa daha iyi olurdu tabi. Şu an size göstereyim ben. Yani hediye kısmında da sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Yani hediye yollayacağız biz. Evet, gördüğünüz gibi benim adam tam bir cerrah takımı var. Bu yüzden de kurucusu ben olduğumdan dolayı Cerrah Team kurdum. Cerrah takımı yani. Evet, şu an malzemelerimizi sunalım size. Bende şöyle bir balta var. Sevdiğim tarzını. Tabi herkeste olduğu gibi ışın silahı. İki tane taramalım var. Çift. Tabi arkadaşlar bu pompalıyı gördüğünüz gibi aslında ben pek tavsiye etmiyorum. Yani almanıza gerek yok. Normal pompalıyla aynı işlevi görüyor ve daha kötü. Ben bir yanlışlık yaptım, aldım. Ee, almayın bence. Boşuna para ödemiş olmayın. Tabi sokak biçici var. Bu çok iyi. Buna bir şey <laughs> demiyorum yani. Alın isterseniz almayın. Çok iyi. Tabi de snip var. Böyle arkadaşlar. Araba satma yeri olaraktan çıkar çıkmaz ezberiniz iyiyse iyi olur. Çıkar çıkmaz bu tarafa bu tarafa geçerekten şuraya doğru ilerleyin. Araba satma yerine gidiyoruz şu an. Şu köşeyi dönün hemen. Sorun değil yani.
Evet. Gidelim iki dakika. Aha bakalım bu. Aa bak bu ya iyi para ediyor. Arkadaşlar part iki çıkabilir tabi. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Beğenilere bakacağım. Beğeniyle aboneler iyiyse part iki çekmek e, çalışacağım. Part iki'de de size nasıl kolay level atlanır ve para kasılır yöntemini göstereceğim. Çok basit. Hemen bunu satalım. Tabi gördüğünüz gibi hemen satma yerine geldi. Gördüğünüz gibi altmış dokuz bin üç yüz T L bu araba. Satalım. Satılmadı. At, gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor altmış dokuz bin kazandınız.
Evet arkadaşlar, takipte kalın. Benle Samet hep buradayız ve devam edeceğiz.
Tabi şöyle bir şeyimiz de var. Çeteye katılmak isteyeni Messenger'dır, Instagram'dır, WhatsApp'tır ekle.
Böyle rütbesini terfi ederiz, yardımcı lider yaparız samimi kalmak şartıyla.
Tabi, tabii ki de. Aa, motor çıktı. Almasam da olur ama bıktım. Neyse alalım. Atölyede ekle yapınca işe yarıyor. Tabi e, dediğim gibi WhatsApp'tır, Messenger grubumuz da var. Oradan hoş sohbetler de edebiliriz. Kaç dakika oldu bakalım. Aa, da varmış. Evet arkadaşlar, beğeni ve abone olmayı unutmayınız. Bize vakit ayırıp izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Aa, gitar çıktı. Ayrılma güzel.